Hep, hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Rüya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu bir, bu fotoğrafları bir kere görünce hayatınızda hiç unutmayacağınız fotoğraflara bakacağız arkadaşlar. Birazcık değişik konuştum ya. Direkt arkadaşlar videomuza geçelim ama aşağıdan, ön, ilk önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. otuz iki abone olduk. Teşekkürler ama kırk beş aboneydik. Birazcık üzücü bir durum. Birazcık da az dakikalık videolar yapmaya başladım. altı, beş dakika, yedi dakika, elli sekiz saniyelik bir video attım. Hadi direkt videomuza geçelim. İlk önce de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kadınla ağzından o küçük dilini çıkartıyor ve birazcık kötü bir ay tırnağın itinin için arkadaşlar bir tane ne diyeyim küçük tatlı partisi geliyor. Ay. Bunu düşünseniz arkadaşlar, bu gerçek Photoshop değil, Photoshop ama ay az önceki foto, Photoshop bu diyemiyorum artık. Ay, ay. Bu birazcık bir sıkıntı yok ama birazcık böyle korkunç bir görüntü. Değil mi? Abi bunu kim <laughs> tasarladı? Ben bundan korkarım, ben bu adamdan korkarım ya. Bundan korkmam, adamdan ko- Oo, oy, bu ne? Abi senin içine ne kaçtı? İçinden çıkartın bunu abi. Doğru, içinden çıkarsınlar. Ne kaçtı? Papağan. Abi papağan da şanssız ha. Kaç kadar her kırı. <laughs> Oo, oo, bu neden? Bu neden böyle bir şey? Az önceki papağan da çikolatanın içine böyle arabanız arabanızı dermişim ya. Aa, bu ne? Aa, saçıyla çocuğu kenar çocuğuna Kerem Kerem dedim, kemer yapmış. Saçıyla çocuğuna. Bu fotoğraf normal gibi ama orada bir tane el var. Bu ne oluyor anlamadım. Aa, e, helikopter pilotlarının birazcık sinirini bozmuştur. Birazcık da bayağı bozmuştur. <gasps> Kedi görmüşüzdür. Hayvanları görmüşüzdür ama ahtapot birazcık saçma oldu ya. Hı. Hı. Kadının gö- e, anında bir tane lazer var. Ner Ay balıktı. Balıklı dondurma ilk defa. Yani çilekli dondurma falan. Ey, balıklı dondurma ilk defa derken. Ay şunu bir daha ayıracağım. Ay. Bu da Photoshop ama arkadaşlar bayağı da güzel bir görüntü olmuş. Ha. Adam bu kolunu nasıl yapıyor? Abi sen kolun galiba çok uzun. <laughs> Ulan gördüğünüz üzere bu da bir güzel bir görüntü ama birazcık aklınıza girer bu. Aklınıza girer.
<laughs> Köpeğe bakın. <laughs> Köpek. <laughs> Iy, ıy, ıy. Ay geri zekalı. Iy, ıy. Ben senin ee, ay bunu neden gördüm ya? Bunu neden? He, bu güzeldi. <laughs> Ama az önceki <laughs> bu komik ama az önceki. Çok kötüydü. Iy, geri zekalı. Beyni yok bunun ya. Çikolatanın üzerine ay noodle'ın üzerine fındık ezmesi süren ilk defa görüyorum ya. Bir de arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Az dakikalık bir video oldu. Bir altı demeyeyim, üç dört dakikalık bir video oldu. Yine az bir video attım ama bu sefer çok dakikalık bir video da atmak istiyorum ama az dakikalık videolar atıyorum nedense. Videomuz burada bitti. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.